Nübüvvetle velayet var. Velayetle nübüvvet arasında ne fark var? Buna 27. sözde güzel bir misal veriyor. Mesela elimde bir ayna var. Bu aynayı ben güneşe çevirdim. Burada bir tane güneş gözüküyor. Şimdi bu aynadaki güneş ile yukarıdaki güneş arasında ne kadar fark var? Nübüvvet ile velayet arasında o kadar fark var. Bak. Ne yaptım? Nübüvvetle velayeti kıyas ediyorum bak. Değil mi? Ama bakın imanla bir şeyi kıyas edemiyorsun abi. Yok yani imana neyi kıyas ettin? En büyük hakikat o. Onu kaybettin mi? Hani üstadımız dördüncü mesele dedi ya, cihan saltanatı o adama verilse onun yerini ne doldurabilir diyor. Kaybetmiş insan imanı. Eğer bir insanın İngiliz kadar, Alman kadar serveti olsa neyi varsa kullanacak imanı kazanmak için? Aklı varsa diyor. Aklı varsa değil mi? Sarf etmesi lazım ki imanı alsın. Mesela ben diyelim ki sabahleyin işe gidiyorum. İman da burada süpermarket var mı hiç?
Var.
Hangi ismi ne abi?
Kim abi?
Değil mi ha? Diyelim ki ha. Eğer ben şimdi sabahleyin işe gidiyorum. Eğer iman orada satılsaydı benim önce onu almam lazım abi. İşe gitmeden önce. Çünkü en ehemmiyetli şey o yani.
Dönerken alırız abi.
Dönerken kalmayabilir. <laughs>
Çabuk diyor. <laughs>
İman bu kadar kıymetli. Bir kişinin iman, işte iman kurtarma şeyi başka şeylere benzemez yani. Yani kutuplukmuş, gavslıkmış, öyle dedik. Şahsi makamlar ve hüsnü zanların ilave ettikleri meziyetler. O benim şeyhim gavstur, kutuptur, işte efendim ikinci bin yılın müceddididir, şudur budur. Yani böyle ilave meziyetler, böyle dağdağlı, sarsıntılı hallerde hüsnü zanlarını kırmakla muhabbetleri azalır. Ama sen görsen ki onun beşeri bir halini görsen moralin bozulabilir yani.
Burada bir ölçü var aslında, değil mi?
Evet.
Yani biz muhabbetimizi, sevgimizi Allah için hizmet edene o hizmetkarlığından dolayı vermemiz gerekiyor.
Evet abi. Evet. Yani şahsa bağlamayacağız, makama bağlamayacağız yani.
Yoksa makamından dolayı.
Neye bağlayacaksın? Bu veraseti nübüvvet noktasında üzerimize vazife terettüp ediyor. Ehli imanın imanına kuvvet vermek, muhafaza etmek, kurtarmasına, çalışmasına vesile olmak. Yani vazife noktasından. Bize bir ölçü yani. Zaten böyle bir mektup var. Ben şimdi sayfasını hatırlamıyorum da. Bana bu tarzda bakmayın diyor. Üstad ikaz ediyor talebeleri yani.
Hatta böyle bir rivayet ediliyor yani. Şimdi isim vermiyorum. Böyle bir tarikat şeyhi müritleriyle beraber Umre'ye gitmişler. Umre mi işte? Umre herhalde. Umre mi hac mı tam hatırlamadım da. Gitmişler beraber. Ondan sonra işte o büyük zat tabi velayeti var yani. İşte Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın işte Medine'deki ravzasına gelmiş. İşte yakaza aleminde Peygamberimiz gözükmüş yani ona. O da demiş ki ya Resulallah işte bu müritlerle beraber seni ziyarete geldik. Peygamberimiz de demiş ki Aleyhisselatü Vesselam, şu görmüş olduğum müritler var ya benim için gelmedi demiş, senin için geldi demiş.
Şahıs bak.
Yani şahsa bağlanmak abi yani çok kötü bir şey yani. O yüzden çok elim bir durum yani.
Tehlikeli durum. Kendisi mi anlatıyor ama?
Böyle bir rivayet var. Biri anlatmıştı abi.
Ya orada onların da ihlaslı olması aslında bir
Evet, yani bu noktaya dikkat. Böyle dağdağlı sarsıntılı hallerde hüsnü zanlarını kırmakla muhabbetleri azalır ve meziyet sahibi dahi. Yani sen şimdi diyor ki beni şişirdin. Pişt pişt yapıyor ya Hasan abi ya. Beni şimdi şişirdin sen, tamam mı? Hani Kiriko var ya, Kiriko. <laughs> Kiriko arabayı kaldırıyor ha. Sen şimdi beni kaldırdın, kaldırdın, kaldırdın. E şimdi Kiriko'nun belli bir şey taşıma şeyi var. <laughs> Diyelim ki 300 kilo. E sen beni 500 kilo yaptın. Kiriko üzerine çökebilir senin daha. Yani Kiriko insanlar oluyor öyle. Kaldırdın, kaldırdın, kaldırdın. E bu sefer yani Kiriko'yu da sen zor durumda, adamı da zor durumda bırakıyorsun. Kaldırdın. O adam ne yapacak? Bu sefer o makamda sen onu çıkardın ya. O makamda olmamasına rağmen o makamda iktiza eden haller yapacak.
kibirli.
İşte üstad diyor ki ben mecbur olmadım diyor böyle hallere. Çünkü onun etrafındaki talebeler o abisi Molla Abdullah gibi değilmiş yani. Hizmet noktasından, hakiki imana ve Kur'an'ya destek verme noktasından yani etrafındalar. Böyle dağdağlı sarsıntılı hallerde hüsnü zanlarını kırmakla muhabbetleri azalır ve meziyet sahibi dahi onların nazarlarında mevkiini muhafaza etmek için tasannuğa ve tekellüfe ve sıkıntılı vakara mecburiyet hisseder. Sen beni şişirirsen ben de mecbur hissederim kendimi. Bu sefer kendimi o makama layık olmadığım halde layıkmış izlenimi vermek için mecbur konuşacağım. Keramet göstermeye çalışacağım. Bir şey yapacağım, işte kalbini okumaya çalışacağım, değil mi? İhlas kırılacak bu sefer yani. Biz diyor hadsiz şükür olsun ki bizler böyle soğuk tekellüflere, zorlamalara muhtaç olmuyoruz diyor.